Şimdi biliyorsunuz bizim borsa alemi şey, hepsi böyle şey pir veya işte ne bileyim tövbe aşağı peygamber gibi dolaştıkları için hep şey derler işte. Ee, biz demedik mi? Bakın biz şöyle dedik. Böyle oldu. Ben demedim mi? Ben şöyle dedim. Bak biz dememiş miydik? Biz dedik o falan filan diye böyle sürekli hep böyle gelecekte yaşıyorlar abi. Herkes de her şeyi biliyor öyle böyle. böyle Twitter'a X'e yani, daha doğrusu şimdi ne öyle bir girin böyle abi, herkes bilmiş. Tamam her şeyi bilmişler. Ben bilemedim abi. 8000-8150 arasında bir düşüş bekliyordum. Ki keza direnç de gördü şimdi yani. Görüyorsunuz. Düşecek gibi de oldu. Çıkamadı. Bayağı bir zorlandı. Ya kırdı mı kırdı. Yukarı doğru gitti. Şimdi nerede? 8500 8500'lerde. Şimdi <laughs> diyeceğim ki 8500'lerden bir düşüş bekliyor diyeceğim. Artık söveceksiniz bana ama. Ben şu tezimin hala arkasındayım. Şu sarı destek çizgisine, trend çizgisine temas edecek. Bunu zaten defalarca, günlerce anlattım. Ben buradan yukarı doğru kırılıp da giden bir hareketi sağlıklı bulmuyorum. Ha, yükselecek mi yine diyorum yükselecek ama yani şurayı bir kere daha dönüp şu sarı destek çizgisinden bir temas alsın bu hepimizin için hepimiz için iyi bir şey yani ben de maldayım Türkiye tarafında toplam varlığımın %50'si hala borsa İstanbul'da yükselirse ben de kazanacağım ama ben istiyorum ki daha sağlam yükselsin yani ayakları yere bassın istiyorum. Burada dediğim gibi 8500 8560 seviyesi. Bakın şurada son tarihi zirve. E tabii ki de tarihi zirveye geldiği zaman buradan direnç görüp geri geldiyse burada mutlaka direnç görme ihtimali var, ihtimali var. RSI'ya da baktığımız zaman RSI seviyesi de günlükte artık aşırı alım bölgesine gelmiş durumda. Bu noktada şu da yapılmaması gereken bir durum. Aslında böyle artık ne bileyim kısa vadeli yorumlar yapmamak istiyorum. Çünkü şundan dolayı yani burada mesela diyorum ki 8000-8150 arası direnç olabilir e, borsa geri çekilebilir diyorum. 2 gün sonra bana mesaj geliyor diyor ki işte sen öyle deyince ben malları sattım. Abi arkasına ekledim dedim ki bunlar kısa vadeli oluşabilecek olgular. Fazla dıplamayın, zıplayınız zıplatırlar bu piyasada. Fazla işlem yapmayın. Burada hani diyebileceğim şey bu borsa İstanbul'la alakalı. Şunu da görmüş olduk. Her zaman şey o politik. Etkenler işe yaramıyormuş. Bakın mesela şimdi Kızıldeniz'de Amerikalılarla Husiler arasında muazzam bir... E, yani savaş diyemeyiz. Onlar bir çekişme içerisinde. Çünkü Husiler böyle savaşabilecek organize bir ordu değiller. Ama İran'ın hamisi olarak e, ya da varisi... İran varis İran'ı arkasına alarak diyelim. Ne yapıyorlar? Kızıldeniz'de ortalığı karıştırıyorlar. Şimdi Danimarka'da sanırım bir savaş gemilerini göndermiş falan. Orası bir kızışıyor. Sonra İsrail'e zaten... İsrail-Filistin olaylarını biliyorsunuz. Biraz önce bu videoyu çekmeye başlamadan önce baktım. İsrail gitmiş Şam'ı vurmuş. Yunanistan deli gibi silahlandırılıyor. Güney Kıbrıs zaten silahlandırılıyor. İsrail zaten deli gibi silahlandırılıyor. Ürdün'de, Ürdün Suriye sınırına yakın bir bölgede Amerika üssü İHA ile vuruldu. 3 Amerikan askeri öldü. 20'ye yakın Amerikan askeri yaralandı. Amerika bundan İran'ı sorumlu tuttu. Biden çıktı dedi ki biz dedi karşılığını vereceğiz dedi. İran'da gitti hava savunma sistemlerini en alarm, en son seviye alarm düzeyine çekti. Texas valisi Biden'a karşı geldi. Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımadı. Ve Texas kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Teksas'ı destekleyen eyaletler de var. Amerika tarafı da bir miktar karışık. Tabii çok ciddi bir şey olacağını tahmin etmiyorum ama. Aa, şimdi bu kadar jeopolitik risk varken borsa yükseliyor. Nasıl yükseliyor abi o zaman? Demek ki algıda seçicilik var bu olayda siz de yazın yorumlara. Ben sizin yorumunuzu da merak ediyorum açıkçası. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz diye. Demek ki her zaman jeopolitik riskler borsa üzerinde çok da fazla etkili olmuyormuş. Demek ki borsa gideceği yere her zaman gidiyormuş ama gelişen haberleri, ortaya çıkan gelişmeleri de bahane ediyormuş. Şimdi ne diyebilirler mesela? Bu sürekli gelişmelere takılan insanlar. Mesela borsa düştü, neden düştü? İşte e, Hamas İsrail. Hayır abi, düşecek de o yüzden düştü. Borsa yükseldi. Neden yükseldi? İşte İsveç'e onay verdik. Yabancı yatırımcı geldi. CDS şimdi. Hayır abi yükselecek de o yüzden yükseldi. Tabii ki bazı böyle çok ciddi etkenler var. İşte faiz kararları enflasyon vesaire gibi böyle genel olarak şirketlerin bilançolarını etkileyecek haberler. Ki zaten dolaylı olarak haber oluyor. Şirket bilançoları da otomatik olarak etkilesin bir zahmet borsayı. Ama bunun haricinde ufak tefek saçma sapan şeylere takılmamanız gerekiyor. Bunu da burada bugün net bir şekilde görmüş olduk. Bu kadar jeopolitik riske rağmen borsa çatır çatır yükseliyor. 8500'e dikkat. Bugün neler yükselmiş neler düşmüş. Vestel tavan yapmış. Gün içerisinde tavan değildi sonradan kitledi. Miatek tavan, SDT tavan, Alfa Solar tavan, Euren yukarıda. Türk Hava Yolları çok güzel yükseldi. Alark, Aselsan, Enerjisi, Europower genel bir alım var. Şimdi sol tarafa benim pozisyonlarıma baktığınız zaman ne görüyoruz? Astor güzel yükselmiş. Enerjisi Doğuş Otomotiv güzel yükselmiş. Çanakki Termik Santral art yazılım ve Tukaş zaten 3 ruh hastası tahtacıya sahip. Onlar takılıyor. Düşenlerde de Odaş, Kayseri, Şeker, şekerbank Bank, Yapı Kredi Bankalarda. Birazcık bir altla eksiler var. Onun haricinde böyle güzel bir günde Odaş, Kayseri, Şeker falan yatırımcıları muhtemelen sövüyordur diye tahmin ediyorum. Şimdi i̇şte borsanın babaları. Özellikle Türk Hava Yolları uçarsa borsa uçar. Türk Hava Yolları Tüpraş. En ağırlı olan şirketler bunlar. Bunların yükselmesi tabii ki de piyasayı yükseltiyor. Bir de üzerine gördüğünüz gibi Sabancı Holding falan da yükselince piyasa oldukça olumlu. Sasa 38'lerde takıldı. Sasa'nın 38'lerin üzerine atması lazım. Eğer Sasa 38'lerin üzerinde atar kalıcı olursa bir miktar belki Sasa'ya alım girebilirim. Onun haricinde Asasan falan yükselmiş. Kuzey Boru yine tavan. Riskliye dikkat edin bakın sürekli mal yediriyorlar Kuzey Boru'da. Tavan kitlemiyor direkt hisse. Malı aldırıyorlar. El değiştiriyor mal. Gün içerisinde bir miktar el değiştiriyor. Ona bak Şimdi birileri kazanıyorsa bu piyasada birileri kaybediyor. Bu sıfır toplamlı bir oyun. Şimdi burada <laughs> sürekli kazanamaz. Anladın mı? Ben şeyi görüyorum mesela Kuzey Boru'da insanlar gelmiş böyle forumlarda şey bir şekilde hani gerçekten iyi niyetli bir şekilde uyarıyor böyle Kuzey Boru yatırımcıdan. Yani arkadaşlar dikkatli olun bakın sürekli tavan gidiyor risk artıyor falan. Adamlara şöyle cevap veriyorlar. Al, e, alamayan köpekler havlamaya devam ediyor. Lan adam seni uyarıyor nazikçe. Bu neyin kibri? Dikkatli olun kurban olayım. Bak uçan kaçan tavan tavan giden hisselere takılmayın. Hem ben tecrübe ettim zamanında hem de ben her gün yüzlerce insanla muhatap oluyorum. Ben her gün tavan tavan giden hisselerin peşine atlamış insanlarla muhatap oluyorum. Daha sonrasında ne yaşadıklarını ben biliyorum. Ben görüyorum. Onun haricinde Burva Tavan serisini bozmuş. Miyateki zaten biraz önce bahsettik onları. Burada çok fazla kaydeder, anlatacak bir şey yok. Hangi sektörler yükselmiş? Hangi sektörler düşmüş? Savunma, mobilya ve dekorasyon, servis taşımacılığı ve araç kiralama, dayanıklı tüketim ürünleri, teknolojik ürün ticareti yükselmiş. Hem de sağlam yükselmiş. Onun haricinde sağlam düşenler de var. Factoring, Sigortada iyi düşmüş, varlık yönetimi, spor, menkul kıymet yatırım ortaklığı düşen e, sektörler arasında belki görememişsinizdir. Şöyle göstereyim biraz daha. Bir gelin bakalım haberlere bakalım ne olmuş ne bitmiş şirketler hakkında bugün neler gelmiş. Şimdi haberlere başlıyoruz. Haberlere geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın, ihmal etmeyin. Bu da beni motive eden ve destek olan, destek olmanızı sağlayan bir şey. Şimdi e, bu arada şundan da bahsedeyim. Salı ve Perşembe günleri kripto üzerine gelişmeleri gelişmelerden bahsedeceğim. Bunları karmayacağım. E, Pazartesi, Çarşamba, Cuma borsa İstanbul tarafına ki biraz da önemli haberler biriksin. Bazen her zaman çok çok kritik haberler birikmiyor. Böyle biraz da ki, tekrara düşüyormuşuz gibi oluyor. Hem araya bir gün koyalım. Bir haber birikimi, önemli kritik haber birikimi olsun. Hem de kripto tarafında es geçmemek lazım. Bakın orada da çok kritik gelişmeler var. Çok ciddi potansiyel var. Orayı da size e, anlatmaya çalışacağım sık sık. Netaş Telekomünikasyon. Bu biraz önce yani daha yeni, taze gelen bir haber. Çin'de başlıca elektrikli araç şarj aletleri üreticilerinden birisi olan Shenzhen Shen. <laughs> Okuyamam abi yani İngilizce telaffuzları çok iyi yapamıyorum zaten. Çinceyi nasıl yapayım? Bir de stratejik işbirliği anlaşması imzalandı. E nokta nokta elektrikli araç şarj istasyonu çözümlerinin Türkiye'de pazarlama ve satışının yapılması konusunda tek yetkili firma olarak pazara giriş yapılacak ve ürünlerin satış sonrası servis hizmeti sağlanacak. Yani ben burada açıkçası çok ciddi bir haber göremiyorum. Neden? Türkiye'de zaten bu konuyu çok uzun zamandır yapan şirketler var işte zorlu enerji falan gibi böyle Astor da girdi o tarafa birçoğu giriyor zaten bu öyle inanılmaz zor bir iş değil açıkçası ve EPDK da izin veriyor yani lisansını ha, onun haricinde eğer iş şu noktaya giderse işte örnek veriyorum ev tipi satışa falan geçilirse hani böyle gidip de böyle büyük AVM'lere falan koymak yerine işte benzin istasyonlarına koyma yerine işte ev tipi satışlar falan olursa yani çok fazla sayıda satılacak olursa ve öyle bir ürün geliştiren olursa onun fark atabileceğini düşünüyorum ama şu anda Türkiye'de zaten bu pazarda çok fazla oyuncu var ee, tutunurlar mı tutunurlar ama öyle çok da önemli bir haber olduğunu düşünmüyorum. Evet Türkcell'in NJJ Kapital'e ya da İngilizce adıyla nasıl okursanız satılan Turkcell'in Ukrayna'daki mobil operatörü Lifesell için fiyatın 500 milyon dolar olarak belirlendiği bildirilmiş. Turkcell ile ilgili bir haberimiz var. Yeo teknoloji sabahtan gelen bir haber. Enerji sistemleri üzerine yazılım geliştiren Radio Enerji'ye %5 oranında ortak olunması konusunda anlaşmaya varılmış. Radio Enerji 2019 yılından bu yana Türkiye ve yurt dışında enerji depolama yönetimi, enerji fizibilitesi ve enerji piyasası ticaret optimizasyonu yazılımları geliştirmektedir denilmiş. Evet Amerika ile Ürdün şey Amerika'nın bir haberini görüyorsunuz. Ürdün sınırında Amerika üstünde biraz önce size bahsettiğim haber yapılan saldırıdan bahsediyor. Doğaras Enerji Perakende Şubat 2024 dönemi için 3 ayrı şirketle 276 bin megawatt 174 bin megawatt ve 34 bin megawatt olmak üzere 484 bin megawatt yeni enerji satış anlaşması yapmış. Astro enerji ile ilgili bir haberimiz var. Görüyorsunuz genel ekseriyette çoğunlukla benzer şirketler veya aynı şirketler üzerine konuşuyoruz. Neden bunlar? Canlı şirketler. İstanbul Anadolu yakası elektrik dağıtım ile başkent elektrik dağıtım tarafından düzenlenen havalık hücre köşk standart alımı için alım ihaleleri için toplam 9.7 milyon dolar bedelle şirket uhdesinde kaldı. Söz konusu tutar 2022 cirosunun %4 ihaleye almış yani. CV Enerji ile ilgili bir haberimiz var. Gördüğünüz gibi enerji teknolojileri bomba gibi. Ula... Ula hayvancılık ne bu şey? Karadeniz gibi Ula hayvancılık ile imzalanan 3.4 milyon dolar bedelli sözleşme kapsamında Diyarbakır'da yer alan çatı tipi GES projesinin ilgili resmi kurum tarafından kabulü yapıldı ve santral üretimine elektrik üretimine başladı. Ekos teknoloji çok soruyorsunuz bunu bana katıl tarafında soran arkadaşlarım da var. Çok soruyorsunuz abi güzel bir şirket olabilir ama çok pahalı şu an. Sektörüne göre de çok pahalı. Aman diyeyim terste kalmayın. Yani bunu bir al sat tut olarak söylemiyorum ama riskini beyan etmek için söylüyorum. Güzel şirket olması tek şey değil yani etken değil. Tek etken olmamalı. Güzel şirket ve güzel maliyet diyelim. Enerjisi enerji üretim ile YK2 projesi kapsamında kurulması planlanan 8 adet rüzgar enerji santralinin Trafo merkezleri röleleri temini için 734.700 euro tutarında sözleşme imzalandı. Söz konusu tutarın 2022 cirosun oranı 4,62. Euro Power yine bakın gördüğünüz gibi neredeyse bütün enerji teknolojileri şirketleriyle ilgili haberler var. Neden? Çünkü sektör çok canlı. Toroslar elektrik tarafından gerçekleştirilen havalı hücre köşk standart alımı işi konulu ihaleye KDV hariç 7.1 milyon dolar ile en iyi teklif verildi. Söz konusu tutarın 2022 cirosun oranı 11,31. Fed faiz kararıyla ilgili eski FED Yöneticisinden bir öngörü gelmiş. Diyor ki bu eski Fed yöneticisi abimiz Mart ayında diyor Fed faiz indirimlerine başlayabilir. Eğer faiz indirimlerini yılın ikinci yarısına bırakırsa bu yanlış bir hareket olur demiş. İnşallah öyle olur çünkü biliyorsunuz benim ve beni takip eden birçok insanın sadece borsa İstanbul'a değil yatırımları. Türkiye enflasyonist bir ülke olduğu için ve TL uzun süredir aralıksız değer kaybeden bir para birimi olduğu için ben şahsen varlıklarımın %50'sini dolar bazlı yatırım araçlarına bu Amerika hisseli, Amerikan hisseleri olabilir kripto varlıklar olabilir kripto yatırım olabilir direkt dolar faizli %4 faizli dolar olabilir midas üzerinden yapabiliyorsunuz vesaire veya onun haricinde ee, ne olabilir mesela altın sertifikası altında dolar bazlı olduğu için bunlar olabilir açıkçası ee, o yüzden yani dolar bazlı yatırım araçlarını coşturacak özellikle işte altını ki 2000 dolar 2000 doların orada takıldı onun altın 2060'ı kırar sağlık yürüyecek ee, onun haricinde işte Amerika hisselerini kriptoları bunları canlandıracak piyasada para bolluğu oluşturacak gelişmeler hoşumuza gider inşallah markta indirmeye başlar evet kale kim Kenan müdürü Timur Karaoğlu. Kalikim'le ilgili de bol bol haberler görüyorum. Gerçekten atılım yapmaya çalışan, gelişmeye çalışan şirketlerden bir tanesi. Demiş gibi efendi bölüm bölge çıkıp. 6. ay sonunda beklediğimiz tüm hedeflere yılı tamamladığımızda ulaştık. Şirket yatırımlarla büyümeye devam ediyor. Gerçekten de yatırım yapıyor. Bunu ben haberlerden de görüyorum. Irak'taki talebe cevap vermek için Mardin'de kapasitemizi 2 katından fazla büyüttük. Muğla yatırımını 2025 başında devreye alacağız. Bir yıl için kiraladık. Sonrasında satın alma opsiyonumuz var. Irak'ta 2025 yılında üretime başlayacağız. Yer tahsisatı yapıldı demiş. Irak'ta büyüme hedeflerimiz var. İhtiyaç olur düşüncesiyle ikinci ve üçüncü fabrikaların planlarını yapmaya başladık. Mevcut ihracatımızın %60'ını Irak'a yapıyoruz. Ürünlerimiz için çok büyük potansiyel var. Fransa'da şube kurarak ticari bir hacim elde ettik. Şube üzerinden satış ve pazarlama faaliyeti yürütüyoruz. Romanya'da da yatırım, yatırım çalışıyoruz. Bir depo kurduk pazara ürünlerimizi sunuyoruz. Olumlu bir pazar ve Avrupa'nın gelişmekte olduğu bir alan demiş beyefendi. Gerçekten de Kalikim. Bu yatırımları ben arada sırada yaptığı, yaptığım haberlerde falan da fark ediyorum. Kalikim'i de bir ara inceleriz yani. Güzel gelişmeler. Eğer beyefendinin gibi bahsettiği gibi bir şeyse yani satışlarına yetişemeyip de sürekli yatırım yapan, sürekli böyle ne bileyim fabrika falan inşa eden veya ulan bu fabrika yetmez belki ikinci, üçüncü nasıl kuracağız falan diyen şirketler <laughs> büyür. Büyürse Hisse senedi de yükselir diyorum ve haberlerin sonuna gelip kapanışa geçiyorum. Evet kapanışa geldik. Bir de burada hatırlatayım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca katıl tarafına katılabilirsiniz. Katılda ne yapıyoruz? Elon Musk ve üzeri seviyeye abone olursanız yatırım tavsiyesi veya danışmanlığı değil. Yanlış anlamayın. Hayal kırıklığına uğramayın sonradan. Bir grubumuz var topluluğumuz. Burada sizinle anlık haberleri paylaşıyorum. Bilgiler paylaşıyorum. Bazen teknik analizler paylaşıyorum. Onun haricinde pay der pay katıl tarafındaki arkadaşlarıma eğitim videoları çekiyorum. Bunun haricinde benim beğendiğim hisseleri veya kripto varlıkların teknik olarak haftalık her hafta güncellemesini yapıyorum. Teknik olarak işte fiyat hareketlerinin ne olmuş ne bitmiş vesaire. Ve katılı özel video analizleri, e, hisse analizleri yapıyorum. Video analizleri diyorum. İşte en son Agrotekin analizini yaptık. E, bunları incelemek, görmek, öğrenmek vesaire aramıza katılmak istiyorsanız. Bu arada Whatsapp'tan benimle de birebir iletişim kurabilirsiniz. Katıl, abone olmayı ve bana mail atmayı lütfen unutmayın diyorum. Ve hepinize iyi akşamlar diliyorum.